Canavarlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite oynuyoruz. Full versiyonunu almadım. O yüzden bugün Lite modunu oynayacağım. Stereo Madness. İlk bölüm. Nasıl oynandığını hiç bilmiyorum. Ama biraz kolay gibi. Dedim ve öldüm. Of. Aa, çok zor. Of. Arkadaşlar, kanalımız 9 abone oldu. Bu arada söylemeyi unutmadım. O yüzden 9 aboneye özel bir iki tane Pikachu videosu attım. Kötü olmuş olabilir. Elimden o kadar geldi maalesef. Çakma Minecraft'ta öyle oluyor. Gerçek Minecraft'ta da bloklar siliniyor. O yüzden yapamıyorum. Of, çok zor. Aa, zıplayamadım. Elim değmedi. Arkadaşlar, isterseniz tek arkadaşlarımız çağırır. Mesela onlarla birlikte Brawl Stars falan oynarız. Grup falan kurarız. Ya da canlı sohbet falan yaparız. Of, çok zor. Arkadaşlar, Geometry Dash Lite'ın şeyi full sürümü paralı. O yüzden Lite'ını yükleyip biraz deneyin. İsterseniz full sürümü de alabilirsiniz. Hah. Aha, zıplasın. Artık başları kolay geliyor bana. Ya zıplasana. Tamam, buralar basit. Oh. Bu kaçıncı deneme? Evet arkadaşlar, bu kadar yaptım. Baştan.
Aa, çarpmayacağız. Hı? Ya! Çok sinir bozucu. Ah! Evet, bunu yapmanın tek yolu. Evet arkadaşlar. Bunun tek çözümü. Bu da Nick. Yüzü burada. Tekte. Bismillah, bu ne? Ne? Oha. Ah. Bu kolaymış. Ah. Kolaymış dediğim her şey niye bu kadar zor? Evet arkadaşlar, bayağı bir reklam giriyor bu oyunda. Aa. Çok zor. Ben de şom ağızlıyım. Zor dediğimde hep kolaylaşır, kolay dediğimde hep zorlaşır. Abi bu çok zor.
Üf, imkansız. <laughs> Buraya kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadarmış. Ben bu oyunda prolaşmayı deneyeceğim. Ben bu oyunun prosuyum lan. Bay bay. Arkadaşlar, bu videomuz bugünlük bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.